Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kanun teklifinde özetle diyorsunuz ki elektrik üretim A Ş istediği termik santrallerden istediği kadar elektriği istediği fiyattan alacak, bunu da ikili anlaşma yoluyla yapacak. Hastanelerde hastane garantisi, havalimanlarında yolcu garantisi veriyorsunuz. Şimdi de yandaş termik santral şirketlerine elektrik alım garantisi vereceksiniz. Siz aslında yandaş termik santral şirketlerine servet transferi yapmanın peşindesiniz. Bakın bu servet transferini nasıl yapıyorsunuz? Size ispatlayayım. Örnek Soma B Termik Santrali. Soma B Termik Santrali'ni altı yüz seksen beş milyon dolara özelleştirmeyle satın alan Konya Şeker A Ş'ye bu tutarın yüzde seksenini sizin teşvikler ve ayrıcalıklarla geri ödediğinizi belgeleriyle tespit ettik. Bakın belge bir. Şirketin Türkiye kömür işletmesine biriken kömür borcu dokuz milyar dört yüz seksen milyon lira. Güncel kurla iki yüz yetmiş yedi milyon dolar. İki, şirkete ödenen kapasite mekanizması tutarı. Yani santrallerin üretime hazır tuttukları ancak üretmedikleri elektrik için şirkete ödenen paranın ödendiği yıllardaki dolar kuru karşılığı doksan dört milyon dolar. Üç, şirketin özelleştirme borcunun AK Parti marifetiyle dolardan T L'ye çevrilmesiyle sağlanan avantaj yüz yetmiş yedi milyon dolar. Yani şirketin kasasına geri dönen tutar beş yüz kırk sekiz milyon dolar. Yani şirket özelleştirmeyle termik santrali satın almak için ödediği altı yüz seksen beş milyon doların beş yüz kırk sekiz milyon dolarını arka kapıdan hazineden geri aldı. Üstüne bir de neredeyse bedavaya termik santral sahibi oldu. Sattığı elektriğin parasıyla da kasasını doldurdu. Şimdi siz bu şirketin sattığı bu elektriğe de elektrik alım garantisi vermek istiyorsunuz. Bunun adı nedir biliyor musunuz? Bunun adı halk düşmanlığıdır.
Sayın milletvekilleri, AK Parti'nin tüm Türkiye'ye berbat bir müjdesi var. bir Şubat iki bin yirmi beş tarihinden itibaren aylık elektrik faturası bin kırk dokuz lira ve üzerinde gelen konut abonelerinin faturalarına yüzde doksan altı zam geliyor. Sadece bu konut abonelerine mi? Hayır, aynı zamanda apartmanların ortak kullandığı elektrik tüketimlerine de yüzde doksan altı zam geliyor. Yani yaklaşık on beş milyon vatandaşı doğrudan çarpacak bir elektrik zammı. Peki bu devasa zammın altyapısı AK Parti tarafından hile ve manipülasyonla nasıl oluşturuldu? Önce AK Parti aldığı bir kararla milyonlarca konut abonesini serbest tüketici tanımına soktu. Ardından aylık elektrik faturası bin kırk dokuz lira ve üzerinde gelen konut abonelerini sabit fiyat tarifesinden çıkarıp piyasa takas fiyatının geçerli olduğu değişken fiyat tarifesine dahil etti. Böylece bu aboneleri özelleştirmeler nedeniyle ülkedeki elektrik üretiminin yüzde seksen üçünü yapan ve piyasa takas fiyatının ana belirleyicisi olan özel elektrik üretim şirketlerinin insafına bıraktı. Ayrıca ilerleyen aylarda da aylık elektrik tüketimi dört yüz doksan beş lira ve üzerinde olan konut abonelerinin de değişken fiyat tarifesine dahil edilmesiyle elektrik faturalarına yüzde yüz kırk oranında zam gelmesi bekleniyor. Bunun adı vatandaşı göz göre göre acımasızca enflasyona ezdirmektir. Biraz sonra bu yapılan zammın sadece konut abonelerinin yüzde üçünü ilgilendirdiğiyle ilgili bir yalan söylemek üzeresiniz. Sizi buradan uyarıyorum. Apartmanların ortak kullandıkları elektrik tüketimine gelecek zamlarla birlikte on beş milyon vatandaşı etkileyecek bir zam fırtınasını başlatmış durumdasınız. Bu hatadan acilen geri dönün.
Görüştüğümüz teklifle ilgili daha önceki hatip arkadaşlarımız ayrıntılı olarak anlattılar. Tek tek maddelerle ilgili görüşlerini, düşüncelerini söylediler, eleştirilerini yaptılar. Yangından mal kaçırır gibi daha önce uzlaşılıp geri çekilen maddelerin tekrar bir el çabukluğuyla meclis gündemine getirilmesinin ne kadar büyük bir ayıp olduğunu da anlattılar. Şimdi ben başka bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Aslında bu teklif AK Parti iktidarının, Cumhur İttifakı iktidarının daha doğrusu AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi koalisyonunun, Cumhur İttifakı iktidarının nasıl bir Türkiye arzu ettiğinin tam da fotoğrafı. Yani bu kanunda sadece şu madde bile Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu'na bütün kamu görevlilerini seçilmiş, atanmış ayrımı yapmadan bütün kamu görevlilerini görevden el çektirebilme, soruşturma sırasında görevden el çektirebilme yetkisini veriyor olması bile nasıl bir Türkiye arzu ettiğinizin çok açık, net göstergesi. Yani bu zamana kadar uyguladığınız kayyum uygulamasını çok daha geniş bir şekilde rahatça uygulayabilme yetkisi. Yani diyorsunuz ki memlekette hangi yetki varsa Cumhurbaşkanı'na verelim. Yargıçlar Cumhurbaşkanı'nın emrinde olsun. Savcılar Cumhurbaşkanı'nın emrinde, milletvekilleri Cumhurbaşkanı'nın emrinde olsun. Cümle alem Cumhurbaşkanı'nın emrinde olsun diyorsunuz. Ya bu nasıl bir yetki hırsı? Bu nasıl bir beklenti? Bu nasıl bir istek? Nasıl bir doymazlık bu? Değerli arkadaşlar, bakın ağzını açana soruşturma açan savcılarınız var. Yarın İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ifadesine gideceğiz sabah buradan. Destek için gideceğiz. Türkiye'de her mazlumun ifadesini almak üzere bir kumpas kurulduğu için mazlumların sesi olmak üzere İstanbul'a gideceğiz, Çağlayan Adliyesi'ne. Değerli arkadaşlar, neymiş suç? Terörle mücadele edeni ifşa etmek. Yani çıkıp sizin çocuklarınızın da gelecekte teminatı biziz denmesinden rahatsızsınız. Çünkü toplumun hiçbirisinin ne bugün ne de yarın çocuklarının teminat altında olmasını istemiyorsunuz. Eğer toplumun kendini güvende hissettiği bir ülke olursa arzu ettiğiniz o otoriter düzeni kurma şansınız yok. Gazeteciler tutuklandılar. Gazeteciler tutuklandı. Gazetecilik vazifesini yaptığı için tutuklandı. Röportaj yaptığı için tutuklandı. Halk T V'de milletin sesini mikrofonlara taşıyan Halk T V'nin yayın yönetmeni müdürü Suat Toktaş tutuklandı. Diğer dört gazeteci de Adli kontrolle serbest bırakıldı. Mesele ne? Mesele aykırı konuşan olmasın. Düşünün. Bir siyasi partinin genel başkanı Sayın Ümit Özdağ Ankara'da yemek yerken Antalya'da yaptığı bir konuşma için alınıyor. Cumhurbaşkanı'na hakaret etti diye yolda iddia değişiyor. İstanbul'a gidene kadar, İstanbul'a gittiğinde başka bir suçtan tutuklanıyor. Ne yaptığınızın farkında mısınız? Ne yaptığınızın, Türkiye'yi nereye taşıdığınızın farkında mısınız? Bir sanatçı Ayşe Barım, ne o bir ajansı da bilmiyorum, ajans meselesinden diye gözaltına alıyorsunuz. Onda ha bak nasıl biliyorsunuz, nasıl biliyorsunuz? Bütün tezgahların arkasını biliyorsunuz ama sanatçı diye aldınız. on iki yıl önce Gezi davası meselesinden dönüp terörist diye tutuklamaya çalışıyorsunuz. Gezi bu ülkenin son yıllardaki en büyük, en saygın, en önemli direnişidir. Gezi'den terörist çıkaramazsınız. Ha ama ama tabii öyle bir şey var ki tarih tekerrür ediyor her ne hikmetse. Bugünün Ergenekon kumpası Gezi kumpasları olarak, dünün Ergenekon'u bugünün Gezi kumpası olarak devam ediyor.
yüz doksan bir sayılı kanun teklifi dokuz maddeden oluşuyor. İki tanesi yürütme ve yürürlük. Geriye kalan yedi maddenin iki maddesi dördüncü ve beşinci madde en düşük emekli aylığı, diğeri de işverenlere asgari ücret desteğiyle ilgili. Geri kalan beş maddede bu genel kurula daha önce gelmiş ve geri çekilmiş maddelerle ilgili. Burada grup başkan vekillerimizin konuşup anlaşıp geri çektiği maddeler. Üç tanesi Devlet Denetleme Kurulu ile ilgili. Bir tanesi altıncı madde E Ü Yaş'la ilgili. Yedinci maddede T M S F'nin kayyım olarak atanmasıyla ilgili. Şimdi biri, ikinci, üçüncü maddeler Devlet Denetleme Kurulu ile ilgili görevler. Burada inanın aynen gelmiş, sadece birinci maddede kamu yararına dernek ve vakıflar, kamu yararı ilave edilmiş. Onun haricinde dernek, vakıf, birlik ve kooperatiflerin iştirakleriyle ilgili olarak da Devlet Denetleme Kurulu elemanlarının denetim yetkisi var. Yani özel hukuk tüzel kişiliklerine burada denetimle, burada incelemeyle, araştırmayla, soruşturmayla bu Devlet Denetleme Kurulu elemanları gidebilecek. Biz bunu tehlikeli ve anayasaya aykırı görüyoruz. Anayasanın yüz sekizinci maddesine aykırı. Şimdi ikinci madde de yine Devlet Denetleme Kurulu elemanları Cumhurbaşkanı'nın yetkilendirilmesiyle kamu kurum ve kuruluşlarında denetleme yapıyorlar. Denetleme yapmaya gittiği, gittikleri yerlerin de Denetim elemanlarının, teftiş kurullarının, denetim birimlerinin görev, sorumluluk ve yetkilerini de aynen uygulayabiliyorlar. Yani örneğin Adalet Bakanlığı'na denetlemeye gittiklerinde adalet müfettişlerinin, ki Hakimler ve Savcılar Kanunu ile belirlenmiştir buradaki yetkilerin görevleri, buradaki özel yetkilileri kullanabilecekler. Yani bunlar yeminle mesela ifade alabiliyorlar, arama yapabiliyorlar, istinabe yoluna başvurabiliyorlar. Her kurumdan gerekli belgeleri isteyebiliyorlar ve vermek zorundalar. Aynı yetkileri Devlet Denetleme Kurulu müfettişleri de elde etmiş olacak. Bu da sakıncalı bir durum. Aynı şey Maliye Bakanlığı açısından baktığımız zaman Vergi Denetim Kurumu ile alakalı özel inceleme yapan, vergi incelemesi yapan, vergi matrahı farkı tespit etmeye çalışan elemanların da müfettişlerin de yetkilerini kullanmış olacak. Bazı özel kanunlarla belirtilmiş hususlar bu kanunla çiğnenmiş oluyor. Bununla ilgili olarak bazı istisnaların mutlaka getirilmesi lazım. Bunu buradan özellikle tekrar vurgulamış olalım. Bir de üçüncü madde, burada da durum şu: memur ve diğer kamu görevlileri açısından buradaki Devlet Denetleme Kurumu elemanlarının, müfettişlerinin, denetçilerinin burada seçilmiş belediye başkanlarını ve belediye meclis üyelerini de görevden alabilme yetkileri var. Ben şimdi bu maddeye baktığım zaman burada bir muallaklık görüyorum. Sordum Plan Bütçe Komisyonu'nda, öyle bir yetki kullanılmayacak deniyor ama kullanılabilir. Diğer kamu personelinin içerisine bunlar girebilir. Eğer görevlendirildiği takdirde buraya incelemeye, soruşturmaya gidildiğinde gerek görülürse işten el çektirilebilir. Çünkü ilgili yerlere de, itaat amirlerine de iletmeden bu diğer kamu personeli ibaresiyle direkt görevden alma yetkisi var. Bu maddede gerçekten tehlikeli ve anayasanın yüz yirmi dokuzuncu maddesine aykırı. Yine baktığımız zaman E U H ile ilgili bir madde var. yedi yüz üç sayılı kanun hükmünde kararname ile TEDAŞ'ın sorumlulukları ve yükümlülükleri E U H'e devredildi. Yani elektrik üretim A Ş, elektrik, bu elektriği satabiliyor. Yani burada şunu ifade etmek isteyeyim. Görevli tedarik şirketleri var, dağıtım şirketleri var ve üretim şirketleri var. E U H üretim yapan bir özel sektörden pahalıya iki buçuk üç T L'ye piyasa takas fiyatları aşağı yukarı piyasada belirleniyor. Alıp sıfır nokta kırk sekiz T L'ye kilowatt saatini başka bir firmaya zararla satabilecek. Yani burada E U H'in görev zararları oluşabilecek. Bu üç firmalarda baktığımız zaman üreticisi özel sektörde aynı, dağıtıcısı aynı, görevli tedarik şirketçisi aynı, ortaklık yapısı aynı. Birazdan or-, örnek vereceğim. E U H'in kamu zararını çok önemsiyoruz. Buradan çünkü bu zarar oluşturduğu zaman görev zararını daha doğrusu hazineden yardım yapılması gereği hasıl olacak ve ciddi zararlar var. iki bin yirmi beş yılı bütçesinde de bir trilyon iki yüz doksan dokuz milyar görev zararı öngörülmüş. İşte bu görev zararları birleşe birleşe kamu bankalarının da iki bin altı yılından iki bin yirmi dört yılına kadar iki kamu bankasının görev zararı yüz doksan üç milyar aşmış, iki yüz milyara yakın.
Yine BOTAŞ'ın görev zararları da belli. Bu zararlardan kurtulmak için buradaki bu sistemin, E İ O'ş'un bu sisteminin mutlaka devreden çıkarılması lazım. Bakın size örnek vereceğim şimdi. Türkiye Elektrik Dağıtım A Ş bu Kırıkkale, Tekirdağ, Edirne bölgesinde I C Holding yapıyor. Şimdi Çamlıbel Elektrik Dağıtım A Ş Sivas, Tokat ve Yozgat bölgesinde dağıtım yapıyor. Limak, Kolin, Cengiz. Yine Boğaziçi Elektrik A Ş, Limak, Kolin, Cengiz. Bunlar ortaklık yapısı. Bu firmaların termik santrali var. Kemer, Kemerköy Termik Santrali Limak Holding ve I C Holding'e ait. Yine bakıyoruz e, tekrar Tunabeyli Termik Santrali var. Yine aynı ortaklık yapısına ait. Aydem Holding var, Yatağan Termik Santrali. Yine Çatalağzı Termik Santrali aynı firmaya ait. Ortaklık yapısı yüzde doksanı aynı firmalar. Yani bir cepten alıp bir cebe veriyorlar. En sonunda tüketiciler buradaki kullandığı elektriğin enerji bedelini, dağıtım bedelini, fon payı bedelini ve vergiyi iki katıyla ödüyorlar. Yani yine vatandaşın cebinden alınıyor maalesef. Bu uygulamanın burada düzeltilmesi ve bu görev zararlarının ortadan mutlaka kaldırılması gerekiyor. Yine T M S F ile ilgili kayyum olarak atanması ile ilgili iki bin on sekiz yılından itibaren iki kere üçer yıllık süreler itibariyle uzatıldı. yedinci ayda süre doldu. Bu kanun teklifiyle de iki bin otuz yılına kadar uzatılacak. Burada da T M S F'nin kayyum olarak atanması sıkıntılı bir durum. T M S F'nin şu ana kadar yönettiği şirketlerin sayısı altı yüz seksen biri geçti. otuz altı milyarın üzerinde bir ciro büyüklüğünden bahsediyoruz. Resmen Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri oldu. Bu uygulama zaten OHAL kanununun uzatılması ve olağanüstü hal koşullarının devam etmesiyle ilgili bir süreç. Kabul edemediğimiz bir süreç. Şimdi yine burada baktığımız zaman da burada belediye iştirakleriyle ilgili terörle ilişkilendirilebilirse, Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz seksen iki, üç yüz on dört ve üç yüz on beşinci maddeleriyle silahlı örgüt, silah temin etme gibi maddelerle ilişkilendirilebilirse, yine Ceza Muhakemeleri Usulü Kanunu'nun yüz otuzuncu ve yüz yirmi sekizinci maddelerine istinaden de bunların mal varlıklarına, mal değerlerine de kayyum atabiliyorsunuz. Müsaade yoluyla bunların satışını isteyebiliyorsunuz. Daha hukuki sonuçlar sonuçlanmadan buradaki kayyumların olağanüstü yetenekleri ve imkanları var. Yine belediye şirketleriyle ilgili olarak da aynı işlemleri bu kanun teklifi buradan geçerse belediyelerle ilgili de işlem yapılabilecek. Yani bakın kaç tane belediye ile ilgili işlem saydım ben bu kanun teklifinde. Bir tane daha sayayım. Bu çok sakıncalı. Bu kanun metninin mutlaka buradan çıkartılması gerekiyor. dokuzuncu yargı paketinde Kasım ayında buradan çıkartıldığı gibi. Çıkartılan husus tekrar önümüze gelmiş. Şimdi beşinci madde asgari ücret desteği işverenlere verilen işsizlik sigortası fonundan veriliyor.
Halbuki bu işsizlik sigortası fonundan verilmemeli. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bütçesinden ayrılmalı. İşsizlik sigortası fonu işsizler için kullanılmalı. üç yüz elli dokuz milyar T L'ye ulaşmış bir büyüklükten bahsediyoruz. Faiz gelirlerinden bahsediyoruz. Bu fonun daha randımanlı bir şekilde kullanılması gerekiyor. Buradaki bir hususta geçmişte belediyelere, il özel idarelerine ve belediye ve il özel idarelerin iştiraklerine, birliklerine bu asgari ücret işveren desteği veriliyordu. Şimdi bin liraya çıkıyor altı yüz yetmiş bir T L'den. Bu kanun teklifiyle belediyelere ve il özel idarelerine bu destek verilmiyor. Tam da hassas bir durumda, belediyelerin mali kıskaça sokulduğu bir ortamda, cüzi olsa da göstermelik olsa da böyle bir desteğin belediyelerden, il özel idarelerinden alınmasını uygun bulmuyoruz. Buradan lütfen bu yanlıştan vazgeçin. Burada bu gerekli düzeltmeyi yapalım. Bu maddeden belediyelere de, il özel idarelerine de, onların iştiraklerine de, birliklerine de desteğin devam etmesini sağlayalım. Tabii bu maddenin, bu kanun teklifinin en önemli maddelerinden biri de emekli aylıklarının ayarlanmasıyla ilgili biliyorsunuz. En düşük emekli aylıkları on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'ye çıkıyor. Biz asgari ücretin en az otuz bin T L olmasını talep etmiştik. otuz bin T L olmadı, yirmi iki bin yüz dört T L oldu. En düşük emekli aylığının da en az asgari ücret seviyesine çekilmesini istemiştik. Fakat bu önergemiz, bu teklifimiz kabul edilmedi. Bir kez daha buradan söylüyoruz. En düşük emekli aylığının en azından şu anda belirlenen net asgari ücret seviyesine çekilmesini talep ediyoruz. Asgari ücretin de üçer aylık dönemler itibariyle yenilenmesi ve en kısa sürede Mart sonunda otuz bin T L'ye çıkartılması, Temmuz devam eden aylarda da tekrar güncellenmesi, enflasyon karşısında satın alma gücü eridiği için emeklinin, işçinin, esnafın, çiftçinin mağduriyetinin giderilmesi gerekiyor. Tabii bütün bunların giderilmesi ve bu imkanların verilebilmesi için de ciddi olarak faiz yükünden bu bütçenin arındırılması gerekiyor. bir trilyon dokuz yüz elli milyarlık bir faiz gideri var. Yine önümüzdeki dönemde en önemli sorunlardan biri de dış borç stoku ile ilgili olacak. dokuz nokta üç trilyonlara dayandı. iki bin yirmi birde iki nokta yedi idi. iki bin yirmi dört başında altı nokta yedi trilyondu. Kur farkı giderleri iki bin yirmi dört başında bir trilyon yedi yüz yirmi iki milyardı. Şu anda kur baskılanıyor enflasyon oranının altında ama önümüzdeki dönemde kur arttığı zaman şu anda yüzde yirmi bir yirmi iki dediğiniz gayri safi yurt içi hasıla oranı çok sıkıntılı pozisyona gelecek. Bütçemiz çok tehlikeli boyuta gelecek. Bunların da önleminin alınması ve bu kaynakların da memurlara, işçilere aktarılması.